Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. 5 Ağustos Cuma günü gündüz Bursa at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı sizler için aktaracağım. 9 koşulu bültende 2 tane altılı ganyan var. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan saat 14'te başlıyor. Hoşin Christ koşusu 2 yaşlı İngilizleri 1200 metre çim pistte koşacak şartlı bir yarış. Türkiye Jokey Kulübü aygırlarından, eski aygırlarından Ocean Crest adına düzenlenen bu yarış. Baktığımızda bu yarış için 4 eküri faktörüyle bu yarışa gelecek olan Kemal Kurt ekürüsünün 3 tane Scarface, bir tane de Amerikalı isimli aygırlarından, kendi aygırlarından yavrularından oluşan dörtlü bir ekürü var. Dolayısıyla özellikle 7 numaralı Rider on the Rhine isimli safkan yazmamız yeterli olacaktır ilk etapta ekürlerden. Fakat bu yarışta güzel galoplarla bu koşuya hazırlanan iki isim daha var. Onlar 4 numaralı Colonel ve 3 numaralı Brace Hill. Bu safkanların da orijinlerinin gayet güzel ve galoplarının da güzel olduğunu düşünmemiz lazım. Dolayısıyla rakip olarak 4 ve 3'ü mutlaka değerlendirelim. Çok daha geniş oynayanlar burada. 11 numaralı Proxima, özellikle kısrak babası Dansiri çok değerli bir aygır. 11 numaralı Proxima ve 8 numaralı Angelina Candy Mertcan Çelik'le yine güzel bir orijini var. Değerlendirilmeli. Sıralamam 7, 4, 3 ön planda, 11 ve 8 sürprizde. İkinci koşuyla devam edelim. Şart 3, 3 yukarı İngilizler 1400 kuma çıkıyorlar. Bu yarışta favorim 1 numaralı Turgay Başkan olacak. 84 handikap puan ile gruptan ayrılıyor kalite olarak. Rakip olarak kendisine 2 numaralı Bekri, onun dışında 7 numaralı Bart Boy'u öncelikle önermeliyiz. 2 ve 4, şöyle 2 ve 7 birin rakipleridir. Daha sonra geniş oynayanlar 4 numaralı Max Bueno ve 3 numaralı Flash Pass'la sürpriz arayabilirler. İkinci koşu Bursa'daki sıralamamız 1, 2, 7 ön planda, 4 ve 3 daha sonraki ihtimal. Üçüncü koşuya geldiğimizde şartlı 5 dişilere mahsus bir yarış, 4 yukarı Araplar 1900 kum. Bu yarışta gruptan daha kalite bir isim olan 6 numaralı bir tanem 53 kilonun da verdiği avantajla o sevdiği pist ve mesafede kazanması lazım. Zaten 94 handikap puan ile grubun en başarılı safkanı son yarışında kazandı. Kendisine ikili arayanlar, rakip arayanlar 5 numaralı Selda Hanım'ı değerlendirebilirler. Bizim birinci altılılar ve yedili plaseler için bankomuz 6 numaralı bir tanemdir.
Dördüncü koşuyla devam edelim. İkinci altılı ganyan bu yarışla başlıyor. Tıpkı birinci altılı ganyan gibi yine şartlı bir yarış. Şartlı birin ikiye bölünmüştü. İkinci grubu da ikinci altılı ganyanı başlatıyor. İki yaşlı İngilizler yine 1200 çime çıkıyorlar. Bu yarışta favorimiz 1 numaralı Agent Blue olacaktır. Safkan orijinal olarak oldukça kaliteli bir isim. Özellikle baktığımızda bu safkanın annesi Final Sense ülkemizde Agent Final gibi çok değerli bir safkanı vermiştir. Hatta Agent Final'de bu videoyu çektiğim saatlerde uzun bir aradan sonra Kültür ve Turizm Bakanlığı koşusunu kazanarak geri dönüş yaptı. Muhteşem bir geri dönüş oldu. Zaten beklentiler yüksek bir safkandı. Dolayısıyla bu safkanın anneden kardeşi, baba tarafı biraz yeni bir aygır ülkemiz açısından bilinmiyor olabilir ama Avustralya kökenli, çim piste yatkın bir orijini var. Dolayısıyla ben bir numarayı galoplarında çok fazla dikkat çekmemesine rağmen orijin kalitesiyle birinci at olarak yazıyorum. Yanına bu yarışa güzel hazırlıkları yapan galop olarak 4 numaralı Falcon Man, 5 numaralı Ömürhan ve 6 numaralı Sally Boy. Bunlar bu 3 safkanda güzel galoplarından dolayı yazılabilir. Sıralamam 1, 4, 5, 6. Ön planda tuttuğum isimler. İki tane de yazmadım diye aklıma takılan isim var. Onlar da 7 numaralı Solid Friend ve 11 numaralı Kafkaslı Burçe. Bu safkanlarda yeri geniş olanlar sürprizi değerlendirebilir. Sıralama 1, 4, 5, 6 ön planda, 7 ve 11 çok daha sonra. Gelelim 5. koşuya. Handikap 14, 4 yukarı Araplar 2200 metre için pistte koşuluyor. Bu yarışta en istikrarlı safkan 4 numaralı Tunca Soylu. Nevzat Avcı idaresinde bu uygun grupta kazanması lazım normal şartlarda ama çok fazla güven vermiyor. O yüzden yanına 1 numaralı Özgür Kafkas ve Ekürler'den 2 numaralı Uzaya Bakan yazılmalı ilk etapta. Bir de 5 numaralı Şeyh Levent yazdık mı burası tamam olur. Sıralamam 4, 1, 2, 5 şeklindedir. 4, 1, 2, 5. 6. koşuya geldiğimizde Özkan Yıldız koşusu. 3 yaşlı İngilizler 1300 kuma çıkıyor. Kısa vade 7 bir yarış. Bu yarışta 3 at arasında bir yarış bekliyorum. Son yarışını ölçü almadığım 6 numaralı Soner Bey Gökhan Gökçe ile favorimdir. Rakip arayanlar 4 numaralı Polpo ve 1 numaralı Lord of Yıldızare dikkat diyoruz. Sıralama 6, 4, 1. 3 at arasında bir yarış bekliyoruz Özkan Yıldız koşusunda. 7. koşuya geldiğimizde Handikap 16 3 yaşlı İngilizler 2000 kuma çıkıyorlar. Her türlü sonuç açık. Handikap 16 olması sebebiyle o yüzden tuttuğunuz atlar varsa ihmal etmeyin. Bizim favorimiz bu yarışta 6 numaralı King of Game olacaktır Mehmet Kaya idaresinde. Rakip arayanlar 5 numaralı Kara Akrep, 7 numaralı Jix Life ve 2 numaralı Bibahan'ı değerlendirebilirler. Sıralamam 6, 5, 7, 2 şeklindedir.
8. koşuya geldiğimizde handikap 21 bir yarış, 3 yukarı İngilizler 1400 çime çıkıyorlar. Burada bankomuz var, o da 7 numaralı Hüma Sultan. Uygun grupta koşuyor. Çok daha iyi gruplara da hitap edebilen bir safkan olduğunu düşünüyorum Hüma Sultan'ın. Daha önceleri kısa vadeli koşularda söz sahibi olabilen bir isimdi zaten. Bu uygun grupta ben kazanmasını beklerim ve benim bankomdur. Kendisini tanıyan birincisi Mehmet Kaya'yla. 5. ayak 7 tek dedik ikinci altılar için ve son ayağa geldik. 9. koşu handikap 14 bir yarışla programın son koşusu olacak. Burada kalabalık bir grup var. 18 at start alıyor. Bir adet ekürümüz var. Biz bu yarışta toplamda 4 isme şans vereceğiz. 9 numaralı Kurt Demir'le başlayalım. Kadir Tokaçoğlu'yla Hızlıtay yavrusu sevdiği kum pistte kısa mesafede kazanmaya çalışacaktır. Rakip olarak 7 numaralı Demirha öncelikle değerlendirmeli, yarış yaşamına güzel başlamıştı bu safkan. Onun dışında arada pencere bırakmayalım. 8 numaralı Balkuan'dan enteresan bir yarış gelebilir. Ve bu yarışta bir de 1 numaralı Keskin Tay'da yazdık mı yeterli olur diye düşünüyorum. Sıralamam 9, 7, 8, 1 şeklinde oluştu. Böylece tüm koşuları kısaca sizin için değerlendirmiş olduk. Bu videodan sonra da İstanbul tahminlerimizi kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videonun altına beğeni ve yorumlarla mutlaka desteklerinizi bekleriz. Onun dışında internet sitemiz horseturk.com'da ilerleyen saatlerde altılı ganyan şablonlarımızı da bulabilirsiniz. Aynı zamanda ücretli WhatsApp grubumuza katılarak son değişen şablonlarımızı yarış günü yarışlardan bir saat önce güncelliyoruz. Biz de gelen bilgilere göre videoyu çektiğimiz saat yaklaşık yarışlardan 24 saat evvel olduğu için bu analizlerimiz tamamen kendi çalışmalarımız üzerine, son duyumlara göre de güncellediğimiz altılıyı görmek istiyorsanız ücretli WhatsApp grubumuza katılmalısınız. Onun için de bilgi almak isteyenler bu videonun altına yorum yapabilirler. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Bizi dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Yarın için herkese bol şanslar.